Yani on iki ay portakal Dalaman'da on iki ay portakal suyunu sıkıyoruz. Bunu on iki ay boyunca yiyoruz. Görüyorsunuz. Ustam bu kaç lira bunun kilosu?
otuz beş.
otuz beş lira şu anda. Tabii bunlar uçuyorlar, otuz beş liraya portakal mı olur?
beş.
Şunlar yeni. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri.
Tamam abi.
E, zabıtanın karşısında patates ve soğan satış yapılan yerdeyiz. Ben her hafta geliyorum burada. Arkadaşım bana çay ısmarlıyor sağ olsun. Her hafta burada çay içiyoruz. Böyle ortamın nabzını gözetliyoruz. İnsanlar ne yapıyor? Selamlaşıyoruz eşle, dostla. Ee, zabıta noktasının tam karşısında oldukça hareketli bir bölge. Şimdi bir şeye bakalım, fiyatlara bakalım. Tatlı soğan on yedi buçuk lira.
Hoş geldin abi.
on yedi buçuk. on yedi buçuktan başka seçenek var mı?
Var abi. Küçüğü var.
Ne var?
on iki bu.
Ha, soğan ne kadar?
Soğan büyüğü on yedi bu.
Şey, büyüğü on yedi buçuk. Şimdi e, biliyorsunuz her hafta bunu biz cumartesi günü yayınlıyoruz. E, bunu değişik yerlerinden, pazarın değişik yerlerinden giriyoruz. Bugün de dedim ki yani Serkancığımın oradan başlayalım.
Sağ ol abi.
E, o bölgeden başlayalım. Tabii bunlar e, öyle bir yerde ki bu tezgah e, en tanınan belki aile, en tanınan pazarcı aile.
Sağ ol abi.
Geçen hafta e, rokayı meşhur etmiştik. Bu hafta da soğanı meşhur edeceğiz.
Aynen.
Patatesi me- meşhur edeceğiz. Bu hafta e, hanımın verdiği listede patates de var. Az da olsa patates alacağız. E, bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, önümüzdeki hafta da zabıta noktasında e, zabıtaya insanların pazar yerinde nasıl işi, işi düşer? İşte kayıplar, çalıntılar, çocuğunu kaybeden, cüzdanını düşüren falanla ilgili bir bilgi alacağız.
Çok oluyor.
Onu zabıta müdürümüzle inşallah önümüzdeki hafta beraber olacağız. Onunla ilgili olarak da e, dahili anonslarla ilgili pazar yerindeki insanların özellikle sıkıntıları, kayıpları falan, çalıntılarıyla alakalı zabıtanın nasıl bir görev ve işlevleri var onunla ilgili görüşeceğiz. Şimdi buradan e, başlayacağım. Tabii bugün benim elimde liste de var. E, hanımın verdiği bir liste var. Ha, listenin tabii e, parlayan yıldızı bu hafta mantar.
O mantar var abi.
Mantar alacağız. Mantarı tavukla sote yapacağız.
Karşı tarafta olabilir güzel gel.
E, mantarı dolaşacağız. Bir de e, kıl biber, tatlı kıl biber alacağız. Geçen hafta aldık, hepsi bitmiş. Bir de e, patlıcan yapacağız.
Oo.
Karnıyarık var listede önümüzdeki hafta.
Güzelmiş abi.
E, Dalaman'ın patlıcanı çok güzel. E, ben şimdi e, soğan tezgahından, e, patates tezgahından hepinize selamlarımı iletiyorum ve dolaşmaya başlıyoruz. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, pazar takibimiz sürüyor. Bu haftaki pazar yayınımıza patates ve soğan sektöründen e, zabıtanın önündeki tezgahtan Serkan arkadaşımızın benim zaman zaman gelip her hafta gelip bir çay içip e, etrafı kolaçan ettiğim, nabzı kola, kolaçan ettiğim yerden başladık.
Tabii şu anda keyifler gayet iyi. Rahatımız çok güzel.
Parasını verip çocuğu çektik.
Pazar yeri biraz bazen de dar geliyor diyorlar ama hakikaten de doğrudur. Bakın yavaş yavaş pazar yerinin dış kısmına doğru da yapılanma var. Bu Aslan Bey'le karşılaştık. Sokak canları besleme aracı. Ee, Dalaman'ın büyük manavlarından birisiyle de beraberiz. Şu anda evet, sokak canları besleme aracı. Aslan Bey burada.
Çok güzel sarımsak var.
Aslan Bey'i tanıyorsunuz.
Tavsiye ederim.
Sarımsak tavsiye ediyor. Ee, bugün gündemimizde mantar var. Mantar ve tavuk alacağız. Ee, sote yapacağız. Çocuklarla hep beraber yiyeceğiz.
Demek ki davetliyiz.
Bugün gündemimiz o. Evet, yani Aslan Bey de davetli. Rita Hanım da orada görüyorsunuz yani. Dalaman'ın önemli manavlarından birisindeyiz. Bizim de zaman zaman özellikle ağırlıklı olarak ben buraya şeye geliyorum. Ee, sıkmalık portakal almaya geliyorum. Yani bol miktarda alıp aşağı yukarı iki kilosundan falan iki bardak çıkıyor. iki iki buçuk kilosundan. Ama artık bunun yenisini bekliyoruz. Yani eski portakallar bitti. Aa, burada şey de var.
Var var. Var yine portakal dalından.
Portakal varmış. Burada ufak kavunlar da var. Bu kavunlar çok lezzetli. Çok tatlı. Neden tatlı? Çünkü bütün yazın sıcağını almış. Bu kavunlar e, bütün yazın sıcağını almış. Bu arada biz tezgahın arkasına geçiyoruz. Görüyorsunuz yani. Bak herkes görmez buraları. Tezgahın arkasını. Hemen bir tesise bakalım.
Herkese açık gizli bir yer yok bizde.
Evet, şeffaf bir yönetim var. Evet, portakallar burada. Yani on iki ay portakal. Dalaman'da on iki ay portakal. Suyunu sıkıyoruz. Bunu on iki ay boyunca yiyoruz. Görüyorsunuz. Ustam bu kaç lira bunun kilosu?
otuz beş.
otuz beş lira şu anda. Tabii bunlar uçuyorlar. otuz beş liraya portakal mı olur? Şunlar yenisi çıksa da biraz ucuzlasa onu bekliyoruz yani. Evet, tezgahın arkasındayız görüyorsunuz. Dalaman pazarının önemli manavlarından birisindeyiz. E, ustam neydi bu manavın ismi?
Dalaman mı?
Dalaman Manavı. İsmi de Dalaman Manavı. Hiç öyle şeye aramaya gerek yok.
Soy isim, soy ismimiz Dalaman. Soy ismimiz Dalaman zaten.
E, karpuz hala gördüğünüz gibi devam. Bu büyük ihtimal yayla elması. Organik. Evet, güzel yapılmış bir manav tezgahı. Düzgün bir manav. Buraya e, kurumsal müşteriler de olduğunu ben biliyorum buraya. Kurumsal müşterilerin, yani restoranların da alışveriş yaptığını, toplu alışveriş yaptığını biliyorum. Şimdi e, bu konfeksiyon pazarının tam karşısına denk geliyor. Aşağı yukarı iki pazarın arasında. Bizim normal pazar harici de, pazar olmayan günlerde de gelip ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz bir manav arkadaşımız. Tabii otuz beş liraya portakal ben alır mıyım? Almam. Yenisi çıksın, yenisini bekliyoruz. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Şimdi pazar yerinde özellikle daha önce bahsetmiştim. Yani konfeksiyon pazarında bir azalma var. Özellikle e-ticaret dolayısıyla. <coughs> Konfeksiyonun pazarının <coughs> azaltılması ihtimali var. Ancak Sayın Başkan'da şöyle bir şey var. Yani pazar yerine artık çok fazla yatırım yapmaya gerek yok. Biz bunu yenisini yapacağız. Yenisini yapmamız lazım gibi bir anlayış var. Acır. Kıl biber. Bu, bu biber tatlı mı? Ha, acıymış. Bunun tatlısı lazım. Az bulunuyor. Araştıracağız. Bugün fasulyeyi, geçen hafta aldığımız fasulyeyi bugün ayarladık. Anca yiyeceğiz. Gündemde fasulye yok. Gündemde karnıyarık ve tavuklu mantar sote var. Ben o mantar soteyi zaten kendim yapacağım. Tatlı mıymış o?
Tatlıymış.
Tamam. Tatlısını bulduk. Evet, az sonra gelip alacağım çekimden sonra. Geçen hafta aldığımız kavun. Gene aynısı var. Vallahi bunun iki tanesi var. Alacağız. Taşıyabilirsek taşıyacağız. Tabii burada da böyle bir sorun var. Taşıma sorunu var ama el, görüyorsunuz bu çantalarla bu iş görülüyor. Bu tekerlekli arabalarla bu iş görülüyor. Bunların bir iki çeşidi var. Bunlar aşağı yukarı piyasa satış fiyatı dört yüz lira civarında. Metal. Bunda bir tekerlek sorunu var. Bazen tekerlekleri atıyor atıyor falan böyle sıkıntılı oluyor. Tamir ediyorlar ama olmuyor. Çünkü yani her taraf böyle asfalt masfalt düzgün bir yol olsa tamam da. Özellikle parke üzerinde bunlar bayağı sıkıntı yaratıyor ama hakikaten de yani bir pazar arabası şart. Biberimizi bulduk. Şimdi mantar arayacağız. Tabii kültür mantarı. Kültür mantarı bulacağız. Geçen hafta roka, rokadan bahsetmiştim. Domates bu pembe domates çok iyi bir domates. Etli böyle, aroması çok güzel. Bu arada mandalina çıkmış, hala yeşil mandalina. Kabak, kabak da var. Biliyorsunuz kabak tatlısı yapabiliriz. Kabak tatlısı, yani bilmeyenler için YouTube'da bunun yapımıyla alakalı şeyleri anlatıyorlar. Buradaki biberi de soralım. Biber acı mı tatlı mı? Tamam. Bol tatlıyı bir daha bulduk. Bu tatlı böyle kıl biber, uzun biber meşhur olmuş. Hakikaten e, özellikle sabah kahvaltılarında e, çok güzel oluyor. E, salatayla beraber çok güzel oluyor.
Böğürülce seksen lira. Barbunya yüz lira. Biz şimdi de patlıcan bakacağız. İşte bu boylarda bir patlıcan lazım. Ee, böyle düzgün. beş altı tanesi bir tepsiye böyle yapılacak şekilde ayarlamamız lazım. Dolmalık biber var. Dolmalık biberi geçen hafta yaptık. Evet, böyle patlıcanlar var ama bunlar biraz büyük. Biraz daha küçüğü lazım. Çocuklara da yapacağız. Hep beraber yiyeceğiz. Ha işte bu boylar yeter. Şöyle. Patlıcan acı olduğu zaman çok kötü ama tatlısı olduğu zaman da patlıcan bambaşka bir yemek, bambaşka bir meze yani aynı zamanda biliyorsunuz.
Haydi muz yerli, muz yerli.
Muz kırk liraya kadar düşmüş. Muzu da çabuk tüketmek lazım. Hemen kararıyor. Ee, bunu biliyorsunuz, karartma yöntemleri var. Sarartma yöntemleri var. Yeşilden sarıya geçmesiyle ilgili. Tabii Manavgat yani o bölgeler buraya yakın olduğu için bu bölgelerde oldukça yoğun olarak var.
Lütfen dikkat. Bir adet cep telefonu bulunmuştur.
Mantar.
Kaybedenlerin zabıta ofisine gelmesi önemli rica.
Mantar bulduk yüz kırk T L.
Bir adet cep telefonu bulunmuştur. Kaybedenlerin zabıta ofisine gelmesi önemli rica.
Üzüm altmış lira. Nektar var elli lira.
Pazarcı esnaflarımızın dikkatine.
Nektar da güzel. Bıçakla kesip kesip dilim dilim yenebiliyor.
Pazar yerine otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar giriş saati
Kırmızısı otuz T L. Evet, güzel.
pazarcı esnaflarımızın dikkatine. Pazar yerine giriş saati otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar
Evet, bir cep telefonu kaybolmuş. Onunla ilgili anons yapılıyor. Önümüzdeki hafta dediğim gibi zabıta müdürüyle bir görüşeceğiz.
esnaflarımıza
Ee, zabıta noktasının işlevleriyle ilgili, yani pazar yerindeki yaptığı işlemle, işlevlerle alakalı kendisinden de böyle kısa ayaküstü bir röportaj yapmayı düşünüyorum. O, o süreci de anlatacağız. Yani insanlar Dalaman pazarında ne ile ilgili olarak zabıtaya, resmi bir kuruma başvuruda bulunabilir? Ne gibi taleplerde bulunabilir? Ne gibi hakları, hukukları var? Bununla ilgili bir kendisine birkaç soru soracağız. Geçen hafta kabak almıştık. Kabak çok güzel ve çok tazeydi. Ama dediğim gibi bu hafta içi iki tane yemeğe odaklandık. Şu Dalaman'ın yeşilliği de çok güzel ama yağmur yağmadı. Yağmur yağmadı. Yağmur olsa bunlar daha da güzel olacak ama.
Evet, mandalina biraz turuncuya dönmüş biraz. Hafif. Üzüm çok, üzüm çok, e, muz çok, domates çok. Baktığınız zaman yörede üretilen ürünler hakkında bir fikir sahibi oluyorsunuz. Ağırlıklı olarak üretilen ürünler konusunda pazardaki yoğunluğa baktığınız zaman. Tabii bunların dışarıdan gelen, burada üretilmeyen ürünler de var. Mesela sarımsak. Sarımsak ne kadar?
Sarımsak yüz seksen lira.
iki yüz seksen.
yüz seksen.
yüz seksen. Evet. Geçen hafta iki yüz elli idi. yüz seksenlere düşmüş. Bunlar tabii gramla alınıyor. Yani yarım kilo, iki yüz elli gram falan alıyorsunuz. Birkaç diş işinizi görüyor. Evet, bizim aradığımız vasfa uygun bir patlıcan tezgahı. Bunu da alalım çekimden sonra. Ee, salatalık otuz lira. Kabak yirmi beş lira. Bunlar çok iyi. Bu, bu tezgah çok güzel. Biberin iki çeşidi var. Elmanın iki çeşidi var. Evet, burası örnek bir tezgah, görüyorsunuz. Domates çok güzel. Domates de iki çeşit. Fasulye de var. Yani şu tezgahtan bütün pazar ihtiyacını görme ihtimali var. Bu hafta biraz havucu ben çok fazla gördüm. Üzüm zaten çok. Havucu çok gördüm. Bizim patlıcanın tabii bu şekilde olanları da var. Özellikle közlük patlıcan açısından. Bu tatlı armut.
Sarı şemsiye var bir tane büyük.
Geçen hafta yaptığımız çekim özellikle araçların girişiyle alakalı. Ee, Dalaman pazarına arabayla gelme, arabaya otopark bulma ile ilgili çok ciddi sorunlar var. Şimdi bizim insanlarımızın tabii sorunlarını anlattığın zaman çok dikkat çekiyor. Çok ilgi çekiyor, çok izleniyor. Ee, zaten habercilik de böyledir. Yani olumsuzluklar daha çok reyting yapar. Hakikaten orada ben bile yani araçların arasından yaya olarak geçmekte zorlandım. Bununla ilgili bir yayın yapınca geçen hafta belki de pazar videolarının en çok izleneni oldu. Özellikle sadece kısa tanıtım videosu bile on bir bin civarında izlenmiş. Yani bunu zaten insanlar görüyorlar sayısal olarak da. on bir bin civarında izlenmiş. İnsanların kendi yaşamına, hayatına, günlük yaşamına dair özellikle bir de tanıdık yerlerde böyle gördükleri zaman, bir video izledikleri zaman, bir şey gördükleri zaman daha büyük ilgi gösteriyorlar. Bunu da test etmiş olduk. Hakikaten de öyle. Ben bugün biraz çekime dörtte başladım. Tabii günler kısalıyor. Günler kısaldığı için de biraz daha erken gelmek lazım. Biraz görüntü bazen de böyle hafif karanlık da düşebiliyor. Zaten pazar yerinde biliyorsunuz. Işık şartları oldukça kötü yani. Dışarıdan ışık şey e, vuruyor. Yukarıdan böyle aydınlatmalar falan var ama bunlar da bazen yeterli olmuyor. Hava karardığı zaman sıkıntı oluyor. E, bundan sonra yine üç gibi gelip başlamak istiyorum programa. üç gibi saat daha iyi. E, dediğim gibi geçen hafta özellikle trafik sorununa dile getirince Önemli bir izlenme rakamına ulaştı. Her hafta bunlara devam edeceğiz. Bir söz verdik. Buradan yürüyeceğiz. Ya önümüzdeki hafta zabıta noktasında bir yayınımız olacak. Yani tamamını tabii orada yapacak değiliz ama orada da bir yayınımız olacak. Hepinizi bilgilendireceğim. Ben şimdi alışverişe başlayacağım. Mantar, patates, patlıcan bugünkü ana gündemimiz. Onları alacağım. Ee, cumartesi günü bunu yayınlıyoruz biliyorsunuz. Cumartesi öğlene doğru falan. Ee, ilgiyle izleniyor, takip ediliyor. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Şurada bir mantar daha gördüm. Mantar kaç paraymış acaba? Orada yüz kırk liraydı. Burada yüz otuz lira görüyorsunuz. Zeytinler çıkmaya başladı. Toplanıyor. Ee, Dalaman Pazarı'ndan Dalaman Pazarı'ndan hepinize iyi hafta sonları, iyi alışverişler, sağlıklı gıdalar, ee, iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Saygılar sunuyorum.